Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir hava durumu videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün tekrar beraberiz ve XCharts'ın yeni güncellemelerine göz gezdireceğiz. Benim size tavsiyem arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlemeniz. Bütün bölgeleri detaylı bir şekilde göz gezdireceğim çünkü. Yani hiçbir bölgeyi atlamaya niyetim yok. Arkadaşlar şimdi bugünden başlayıp ayın 20'sine kadar bir yolculuk yapacağız sizlerle. Arkadaşlar bugün için gördüğünüz gibi Marmara bölgemiz, Ege bölgemiz ve Akdeniz bölgemizin yüksekleri arkadaşlar. Hatta Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgemiz arkadaşlar. Güzel bir şekilde soğuk hava dalgasından etkileniyor arkadaşlar. Yani yükseklerde hafif bir kar yağışı gözlemlenebilir. Onun haricinde arkadaşlar bir gün daha ileri gittiğimizde gördüğünüz gibi 5 Şubat, yani yarın arkadaşlar Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, İç Anadolu arkadaşlar ve Doğu Anadolu bölgemiz, hatta Akdeniz bölgemizin iç kısımları arkadaşlar mükemmel bir şekilde bu soğuk hava dalgasından etkilenebilir. Hatta dediğim gibi yani yükseklere yoğun kar yağışı da gelebilir. Bunu söyleyeyim. Bir tık daha ileri gittiğimiz zaman ayın 6'sına gittiğimiz zaman ayın 6'sında arkadaşlar Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu ve arkadaşlar İç Anadolu'nun bir kısmı, Güneydoğu Anadolu'nun hatta bir kısmı arkadaşlar bu soğuk hava dalgasından etkilenecek. Görüldüğü gibi hatta arkadaşlar Erzurum ve çevresini gördüğümüz gibi yani mükemmel bir soğuk hava dalgası var arkadaşlar. Alçaklara bile çok yoğun karlar bırakabilir. 7 Şubat'a gittiğimiz zaman arkadaşlar 7 Şubat'ta arkadaşlar bu arada ekran formatından rahatsız olanlarınız varsa yorumlarda belirtin lütfen. Yani ekran küçük veya ekranı büyütmek için bir şeyler yap diye yorum yazan arkadaşlarım olursa bunları da dikkate alacağım. Yani göremiyorsanız arkadaşlar ekranı bir kişi çünkü yazmış ekran çok küçük diye, dalga geçer nitelikte. Ekranı göremiyorsanız arkadaşlar büyütebilirim, yani deneyebilirim en azından. Ama ben daha şey olsun diye, kaliteli olsun diye arkadaşlar ve çok fazla uğraşmamak adına bu şekilde yapıyorum ekranı ve çok fazla şikayet eden arkadaşım olmadı. Yani şimdiye kadar bir kişiden bir şikayet aldım. Ama dediğim gibi arkadaşlar yani rahatsız oluyorsanız söyleyebilirsiniz. Uzatmaya gerek yok, geçelim. Arkadaşlar 8 Şubat'a geldiğimiz zaman Trakya'dan bir soğuk hava dalgası giriyor ülkemize arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş arkadaşlar bütün ülkemizi etkisi altına alıyor ve biraz zayıflıyor arkadaşlar. Yani biraz kırılıyor. Ondan sonra arkadaşlar ülkemize klasik hava atakları giriyor. Yani sıcak hava atakları. Sonra arkadaşlar şöyle arkadaşlar bakın hem Trakya'dan hem de Batı Karadeniz'den arkadaşlar bir soğuk hava dalgası giriyor ülkemize.
Bütün ülkemize giriyor neredeyse. Sonra arkadaşlar onun peşinden hatta bakın bu tarihe dikkat çekelim. Şöyle geri geleyim. Arkadaşlar 16 Ocak 16 Şubat diyeyim size. 16 Şubat'ta arkadaşlar Trakya bölgemize ve Marmara bölgemize güzel bir kar yağışı gelebilir. Görüldüğü gibi. Yani bu soğuk hava dalgası girerse o bölgemize arkadaşlar gerçekten kuvvetli bir kar yağışı bırakabilir. Onu söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar zaten ülkemiz genelinde bu soğuk hava dalgası sürüyor birkaç gün boyunca. Sonra arkadaşlar şöyle Doğu Karadeniz arkadaşlar bir soğuk hava dalgası daha geliyor Doğu Karadeniz için. Ondan sonra arkadaşlar Doğu Karadeniz'i etkisi altına alıyor. Hatta Doğu Anadolu bölgemizi de etkisi altına alıyor arkadaşlar. İç Anadolu bölgemize de birazcık etki ediyor ve bu soğuk hava dalgaları da arkadaşlar kar bırakabilecek nitelikte. Arkadaşlar bakmadığımız yer var mı diye düşünüyorum. Nereyi söylemedik arkadaşlar? Şimdi bütün bölgelerimizi sırayla tekrardan sayalım. 4 Şubat'ta arkadaşlar Doğu Anadolu bölgemiz ve İç Anadolu bölgemizin bir kısmı arkadaşlar. Hatta Doğu Karadeniz bölgemiz, Akdeniz bölgemiz ve Batı Karadeniz bölgemiz arkadaşlar bu soğuk hava dalgasından etkilenecek gibi görünüyor. Biraz daha gittiğimiz zaman arkadaşlar başka şöyle baktığımız zaman 8 Şubat'ta arkadaşlar Marmara bölgemiz, Batı Karadeniz bölgemiz ve Ege bölgemiz arkadaşlar yine soğuk hava dalgasından etkilenecek gibi görünüyor. Şöyle 10 Şubat'a geldiğimiz zaman arkadaşlar evet 10 Şubat'ta bir şey göremedim. Klasik sıcak hava atakları. 14 Şubat'ta arkadaşlar Trakya bölgemizden giren soğuk hava dalgası Marmara bölgemizi, Ege bölgemizi, ondan sonra arkadaşlar Akdeniz bölgemizin yükseklerini etkiliyor. Hatta Batı Karadeniz ve Doğu Karadeniz bölgelerimizi kuvvetli ölçüde etkiliyor arkadaşlar. Ve bu şekilde arkadaşlar Güneydoğu Anadolu'yu atlıyorsun diyen arkadaşlarım var. Onlar için de şöyle göstereyim. Arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgesi biraz şeyde kalıyor. Yani basınçtan mı desem belki yüksek basınç vardır. O yüzden soğuk hava dalgasını itiyordur, yani sokmuyordur o bölgeye. O da olabilir ama yani terste kalıyor diyeyim size arkadaşlar. Anlayacağınız dil, yani nitelikte size terste kalıyor diyeyim. O yüzden çok fazla bir şey beklemeyin Güneydoğu Anadolu bölgemiz için. Yani yüksekler arkadaşlar kar yağışları olabilir, öyle söyleyeyim size. Şimdi isterseniz arkadaşlar bir genel yağış haritamıza bakalım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, genel yağış haritamıza girdik. Arkadaşlar bugün için Batı Karadeniz, İç Anadolu bölgemiz ve Doğu Anadolu bölgemizin çoğu kısmı arkadaşlar, hatta Akdeniz bölgemizin de yüksekleri gördüğünüz gibi Antalya ve Konya çevresini görüyorsunuz. Yani Konya çevresi dediğim Konya'nın hemen alt tarafı, yani Adana'nın yüksekleri bile diyebilirim size. Buralarda arkadaşlar kuvvetli kar yağışları gözlemlenebilir. Bugün için söyleyeyim. Yarına geldiğimiz zaman arkadaşlar, yarın Doğu Karadeniz kıyı şeridi arkadaşlar kar yağışı olabilir. 5 Şubat'tan bahsediyorum. Cumartesi günü. Doğu Karadeniz kıyı şeridi kar yağışı olabilir. Hem de yoğun kar yağışları olabilir. Yani Yağmur da gelebilir arkadaşlar. Yağmur da gelebilir arkadaşlar ama hava birkaç derece daha soğursa kar yağışına dönüştürebilir bu yağmur yağışlarını, öyle söyleyeyim size. Şöyle biraz daha gittiğimiz zaman arkadaşlar 7 ve 8 Şubat'ta arkadaşlar gördüğünüz gibi Akdeniz bölgemizin çok nadir kısımları, Ege bölgemizin çoğu kısmı diyeyim size. Ve arkadaşlar bakın en çok dikkat çekmek istediğim yer şurası. 8 Şubat arkadaşlar gördüğünüz gibi İstanbul ve Çanakkale arkadaşlar gördüğünüz gibi yani kuvvetli sağanak yağmurlar olabilir. Sel bile yapabilir arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Bir saniye, Çanakkale mi orası? Evet. Arkadaşlar Marmara bölgemiz diyeyim size. Yani Marmara bölgemiz için kuvvetli kar, yağmur yağışları beklenebilir 8 Şubat'ta. Biraz daha geçtiğimiz zaman arkadaşlar şöyle 8 Şubat'ta arkadaşlar tekrardan Marmara bölgemiz için kuvvetli kar yağışları gözlemlenebilir. Görüyorsunuz. Bursa, Yalova, Çanakkale civarı arkadaşlar mükemmel kar yağışları gözlemlenebilir. Şöyle biraz daha gittiğimiz zaman arkadaşlar 8 Şubat'ta arkadaşlar biraz daha saat geçtikçe bu hava kar yağışları Batı Karadeniz'e doğru kaymış durumda gördüğünüz gibi. Batı Karadeniz ve Ege bölgemizde arkadaşlar, İzmir'de bile arkadaşlar kar yağışı bekleniyor 8 Şubat'ta görüldüğü gibi. Yani biraz tuhaf ama bekleniyor yani. Burada gördüğüm kadarını söylüyorum size. Ondan sonra arkadaşlar bu arada videoyu bu kadar uzatmamın sebebi bütün arkadaşlarım detaylı hava tahmini istiyor. O yüzden ben de bütün bölgelere detaylı bir şekilde yapmak istediğim için bu şekilde bir şeyleri deniyoruz. Şöyle biraz daha gittiğim zaman hafif hafif böyle kar geçişleri olabilir arkadaşlar. Doğu Anadolu bölgemiz için gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar yani hafif kar yağışları tekrardan böyle Şubat ayı içerisinde. 17 Şubat'ta arkadaşlar Doğu Karadeniz kıyı şeridi için tekrardan bir kar yağışı olabilir. Yoğun kar yağışı bekleniyor. Başka bakacağımız bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar buna rağmen bakın Ankara'yı da çok atlıyorsun diyen arkadaşlarım var. Ankara biraz daha içeride kaldığı için atlıyor olabilirim, özür dilerim. Arkadaşlar Ankara için de bugün kuvvetli kar yağışı geliyor. Ankara için söylüyorum. Yani 4 Şubat bugün için, Cuma günü için kuvvetli kar yağışı geliyor Ankara'ya. Burada görüldüğü gibi. Hatta birkaç gün boyunca devam edebilir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Onun haricinde arkadaşlar zaten bakıyoruz şöyle. 9 Şubat'ta bir kar yağışı daha gelebilir Ankara için. Onun haricinde Ankara için yani bu sene öyle bir çok abartılı kar yağışları yok. Öyle söyleyeyim. Yine de arkadaşlar atladığım bölgeler varsa beni affedin yani, özür dilerim. Kusura bakmayın. Her yere tek tek yani bakmak çok zor oluyor. Bütün bölgelerimize baktığımı zannediyorum ama belki atladığım bölgelerimiz de vardır, özür dilerim. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.